Kucuksaat T V'den merhaba, ben Taner Talaş. Ee, Mümkün Mertebe programıyla beraberiz. Konuğumuz yirmi dördüncü dönem Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Turgay Develi. Turgay Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Taner Bey.
Bugün yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, e, çok e, aslında milat sayılabilecek, tarihe tanıklık ettiğimiz anlardan birini yaşıyoruz. Biraz önce sosyal medyadan da paylaştım. Bizim neslimiz e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzüncü yaşını gördü. Yani ikinci yüz yaşı görmek için bir yüz yıl daha beklemek gerekiyor. yirmi üç Nisan e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere e, tüm o kurucu meclisi, birinci meclisi, şehitleri, gazileri rahmetle, minnetle anıyoruz. Nice yüzyıllara diliyorum. E, bu yönüyle de sizden bir e, mukaddime şeklinde Turgay Bey e, duygularınızı alıp ondan sonra esas konumuza geçmek isterim.
E, bu onur e, hepimizin, bu Türk ulusunun, Türk milletinin, e, meclisimizin değeri çok önemli. Çok değerli bir e, gazi meclisimiz var. E, emperyalist işgale karşı e, yurdun dört bir yanında e, yediden yetmişe e, ortak bir mücadeleyle Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kazanılan bir zafer sonrasında o koca yürekli adamın küçük yürekli çocuklara emanetiyle taçlandırılmış bir e, e, büyük geçmişten söz ediyoruz. Keşke bir yüzyıl daha yaşayabilsek de veya çocuklarımız ilelebet e, yaşayarak bu bir yüzyıl, iki yüzyıl, üç yüz yıl e, ebediyete kadar bu e, cumhuriyeti koruyabilsek. E, ben de o mecliste görev yapmanın şerefini e, yaşadım, onurunu yaşadım. E, Yüce ulusumuzun e, bağımsızlığını sonsuza kadar sürdürmesi için hepimizin e, ortak bir mücadeleyle e, savaşacağımızı e, tüm dünyaya, tüm e, evrene gösterdik. Bundan sonra da gösteririz inşallah.
Bugün e, tabii ki ana bugünü tabii ki atlayamayız. E, ana konumuza geçmeden e, bizim neslimiz parlamenter demokrasiyi ziyadesiyle görmüş bir nesil. Bugün de gazeteci bir arkadaşımız, baktım hep eski bir önceki dönemin vekillerini programa alıyor. Ya niye böyle yapıyorsun? Mevcut vekilleri al dedim. Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün tabii ki geçmişteki fonksiyonunun mevcut sistem itibariyle çok gerisinde. O tabii ki beni e, bireysel bir düşünce olarak hüzünlendiriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün, başkanının ismini ben bilmiyordum. Biraz önce bir arkadaşa sordum. Bu benim kabahatim değil. İşlevi itibariyle eski işlevde değil. Ee, geçmiş dönem milletvekillerini hep programa aldı. Ondan da hüzünlendim. E, temennim odur ki demokratik e, sistemin devamı, parlamenter demokratik sistemin devamı ve yeniden o eski sistemin zuhur etmesini de bugünü, e, bugünü e, vesile ederek söylemek isterim. Siz de geçmişte o meclisteydiniz, o hararetli her şeyin tartışıldığı meclis.
Ee, eski meclisten de daha ileri noktaya geçmemiz gerekiyor artık. Ee, güçlendirilmiş e, demokratik sisteme geçmemiz gerekiyor. Eski sistemin de eksiklerini, hatalarını gidererek e, e, ülkemizin e, gerçekten e, şimdi e, e, gedikler açılan demokrasisini tamir ederek, reform ederek, meclisin yapısını daha da güçlendirerek e, yetkiyi tamamen halka bırakacak bir demokrasiyi tesis etmemiz gerekiyor. Bu yolda mücadele etmemiz gerekiyor. E, aksi takdirde e, otokratlaşma yükselir, e, tek adamlık yükselir. Bunu e, mevcut Türkiye'deki sistem için söylemiyorum, dünyadaki sistem için söylüyorum ve e, e, halkın e, yönetime katılımı zayıfladıkça, elinden alındıkça e, e, halk, e, ezilen halk yönetilemez hale gelir ve e, bu sefer e, başka yönetim biçimlerine kapı açılır. E, bunu önlemenin en demokratik yolu, en yaşamsal e, yönü e, halkın e, yönetime e, doğrudan katılmasını sağlayacak güçlendirilmiş bir e, parlamenter sistemi yeniden tesis etmekten geçiyor.
Çok teşekkür ederim Turgay Bey temennileriniz için.
Esas bugün biz Turgay Bey ile niye program yapıyoruz? Zaten e, yazılarınızı bağımsız bir platformda, kendi blogunuzda paylaşırken e, Turgay Bey aynı zamanda gazeteci bir büyüğümüz. Adana'da e, çeyrek asır gazetecilik yapmış birisi. Bu yönüyle düşüncelerini kitlelere yaymada çok sorun çekmiyor. Zaten bizlere yolladığı zaman hemen yayınlıyoruz. En son bir yazınız oldu. Dün mü yayınlamıştık? E, evvelki gün mü? E, yazının başlığı C H P merkez yönetiminin tasfiye olacağı anlaşılıyor. Ben yazıyı satır satır okudum, işaretledim. İzin verirseniz yazıyı iki yönlü e, programımızda değerlendirmek isterim Turgay Bey. Birincisi e, usul ve esas açısından değer, değerlendirmek istiyorum. E, okuyucularımızdan böyle sorular var tarzı kendi sormak istediğini bu e, çevreden <laughs> destek alarak soracak gazeteci değilim. Kendi merak ettiklerimi hep soruyorum. Ee, özellikle koronavirüs sürecinde e, yani Türkiye'nin siyasal bölünmüşlüğü bir daha ortaya çıktı Turgay Bey. Yani bir türlü bir araya gelmiyoruz. Bunun suçlusu kimse tarih karar verecektir. İnsanların öldüğü ve dünyanın küresel bir krize girdiği bir krizde siyasal birlikteliği bir daha sağlayamadık. İlk hamle e, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin yardım toplaması yasaklandı. Ardından Adana merkezli bir Sahra Hastanesi tartışması oldu. Ardından Mansur Yavaş ve Ankara Belediye Başkanı ve İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na soruşturma açıldı. Derken Cumhurbaşkanı bir açıklama yaparak özellikle Adana ve Mersin belediyelerini kastederek geçmişte FETÖ ve P K K'nın uygulamış olduğu yöntemler dedi. Bu siyasal dilde çok sert bir e, uyarıydı. Ardından tüm illerde bundan sonra belediye amblemi, başkan amblemi falan olmayacak. Valilikler koordinesinde olunacak dedi. Böyle bir gerçek var. Yani Cumhuriyet Halk Partili belediyeler tırnak içinde kriminalize olmaya doğru gidiyor mevcut sistem açısından. Usul açısından soruyorum. Biz Turgay Develi'yi gazeteci kimliğinin yanında Yüreğir Belediye Başkan adayı ve Cumhuriyet Halk Partisi yirmi dördüncü dönem milletvekili olarak da biliyoruz ve hala C H P'lisiniz. Parti disiplini anlamında söylemiyorum. Sosyal medyada, merkez medyanın zaten biliyorsunuz perspektifini. Olağanüstü bir e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı bir hınç olduğu dönemde bu kadar sert bir e, makale e, doğru mudur? Siyasal açıdan ya da sizin durduğunuz yerde nasıl değerlendirdiniz, nasıl tepkiler aldınız?
Tepkiler çok olumlu.
Parça parça gidelim. E, Cumhuriyet Halk Partisi
Yazının içeriğine gireceğiz Turgay Bey. Yazının içeriğine girmeden sizden istirhamım değerlendirme.
ama e, yazının dışındaki sizin bu değerlendirmenize ilişkin birkaç e, kelime söylemek istiyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, belediyelerine karşı e, AK Parti iktidarının e, kriminalleştirme e, süreci çok haksız ve e, geri e, tepecek bir e, eylem olarak değerlendiriyorum bunu. E, bizim belediye başkanlarımız, başta Zeydan Karalar, Vahap Çirkin, e, Vahap Seçer ve diğer belediye başkanlarımız e, kanunun kendilerine verdiği e, gücü ve yetkiyi kullanarak hizmet yapmaya çalışıyorlar. Çok zor imkanlarla yapmaya çalışıyorlar. E, ekmek dağıtılması, yoksullara yardım, e, Sahra Hastanesi örneğinde olduğu gibi belediye başkanlarımız olağanüstü bir şekilde e, gecelerini gündüzlerine katarak çalışıyorlar. Bu konuda hiçbir tereddüt yok. AK Parti iktidarı bu noktada e, kendisinin iki bin iki yılında yoksulluğu ve yolsuzluğu yeneceğiz diyerek geldiği iktidarda e, siyasetin kirlendiği bu düzeyde, kirletildiği bu düzeyde Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin yoksulluğu ve yolsuzluğu yenmek için yaptığı mücadeleyi kendi siyasetine bir alternatif yaratıldığı, güçlü bir alternatif yaratıldığını gördüğü ve bildiği için bunu engellemeye çalışıyor. Ve belediye başkanlarımızı, Cumhuriyet Halk Partisi'ni sizin de söylediğiniz gibi tabirinizle kriminalize ederek ötekileştirmeye çalışıyor. Buna gücü yetmez. Siyasetin buna gücü yetmez. Çünkü belediye başkanları halkın içerisinde. Ee, AK Parti kadroları devlet bürokrasisini e, bürokratlaştırdılar. Tırnak içerisinde söylüyorum. Onların halkla bağları koptu. İlk geldikleri yıllar gibi değiller. iki bin iki gibi değiller. O zaman onlar gelirken mevcut yönetime karşı geldiklerinden halkın içerisinden geliyorlardı. E, damıtılmış, rafine edilmiş düşüncelerle halkın yüreğine dokuna dokuna gelmişler. Ama on sekiz yıllık süre içerisinde en tepeye kadar çıkarak e, totaliter bir yönetime dönüştürdüler. E, başkanlık, tek adamlık süreci içerisinde ve aşağıdakiler de yukarıya benzediler. Şimdi aşağıda başka bir hayat yaşanıyor, başka bir gerçeklik yaşanıyor. E, sokaklarda, mahallelerde, e, kapısını kimsenin çalamayacağı evlerde Cumhuriyet Halk Partili belediyeler e, sosyal yardımlarla onlara dokunarak onların gözü, gönlünü kazanmaya başladılar. Ve hükümet kendisi de az önce belirttiğim gibi bu yöntemlerle iktidara geldiği için bundan korktu, ürktü ve bu hizmetleri engellemeye çalışıyor. Bunlara P K K'lı yöntem diyorlar. İşte bunlara başka bir yöntem diyorlar.
P K K ile ilişki arıyorsa Oslo'daki eski günlerini hatırlasın AK Parti. P K K ile ilişki arıyorsa seçimler öncesinde <laughs> Abdullah Öcalan'ın kardeşini T R T'ye çıkaran kadrolarda arasınlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin P K K ile bir ilişkisi de olmaz, işi de olmaz, işbirliği de olmaz. Bunların hepsi bizim belediye başkanlarımızın hepsi Cumhuriyet Halk Partilidir. Halkın içerisinden gelmişlerdir, halkın vicdanını temsil ediyorlardır.
Peki e, Turgay Bey, benim en çok gözlemlediğim şu, e, sosyal yardımlaşma kurumlarında e, geçmişim itibariyle hep e, görevler aldım. Orayı iyi biliyorum. Cumhuriyet Halk Partili belediyelere ve geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi siyasetine en büyük eleştiri işte sosyal yardımlaşmaya katılmıyorlar, fakire fukaraya dokunmuyorlar derken ilginç bir şey oldu. Bu aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partili belediyeler için de turnusol kağıdı oldu. Korona virüsü süreci diye başlatılan süreçte yani İstanbul, Ankara, özellikle Ankara, diğer büyük ve küçük şehirler, C H P'li belediyeler fakire fukaraya dokunmaya, üretici küçük çiftçiye dokunmaya başladılar. Genel olarak yani geçmişte siyaset yapmış bir insan olarak geçmişteki o eleştirileri de iyi biliyorsunuz. Bu süreçte Cumhuriyet Halk Partili belediyeler kendilerinden beklenenin fazlasını mı gösterdiler? Yani bir de şu var, AK Parti'nin çok başarılı olduğu bir alan o. Eleştiri tarafını bir kenara koyalım. O saklı